Aysel abla dedi çocukların komşularında babaları dediler.
Arkadaşlar sonbahara girdik ama hala her taraf gayet güzel yemiş. Henüz kurumaya başlamamış yapraklar falan. Buralar evin önündeki akşam sefası çiçekleri çok yoğun bir şekilde dolu. Bunlar akşama doğru rengarenk, sarı, pembe, turuncu gibi renklerde açıyor. Şöyle karşıdan bir göstereyim. Biz bunları buluyoruz, azaltıyoruz. Gene de artıyorlar devamlı. Tohum düşüyor sürekli her sene. Yani bir sene sadece ekim yapmıştık. Onun haricinde hep böyle yükseldi. Devam etti gitti. Üzümlerimiz bayağı olmuş. Bunlar siyah Trabzon üzümü bunlar. Şöyle. Güneşin yansımasından bilmiyorum belli oluyor mu ama şöyle baktığım zaman bayağı üzüm var bunların üzerinde. Şurası aynı şekilde hep üzüm dolu. Şurada kivi ağaçlarımız var. Erkek dişi dediler. Ama bilemedik nasıl, hangisi erkek hangisi dişi. Önce senelerce şu iki tane büyük olanlar hepsi dişiymiş. O nedenle şu ve şu, bunlar bayağı büyüdü 3-4 senelik. Hep böyle yeşeriyorlar, çiçek veriyorlar ama sonunda meyve vermiyorlar. Geçen sene erkek aldık şöyle. İki dişi bir erkek var burada. Bu sene verir diye düşündük ama henüz bir şey göremedik. Artık önümüzdeki sene belki kivi verebilir. Kivi verir düşüncesiyle şuraya da gene çardak yapmıştık. O da olmadı. Kivi vermeyince şurada gene o üzümlerden var. Şöyle. Gene üzüm olarak bu üzüm daha da makbul bizim için. Şuralarda kivi ağaçlarımız, kivi diyorum, hünnap ağaçları var. Ha bakın bunlar kararmaya da başladı. İki değişik model var. Bunlar küçük küçük ama kararanlardan. Bir de şurada bir model daha hünnap var. Şurada daha büyük oluyor bunun meyvesi.
Demek ki buradan ne öğreniyoruz?
Görebiliyor musunuz? Bunun meyvesi daha büyük oluyor. Bu da kararmıyor ama geç kalıyor. Bu şekilde. Domatesler var burada bayağı. Yarın gideceğimiz için şimdiden dedim toplamayalım. Şöyle dallarda bayağı domates var. Şöyle. Yarın giderken bakar mısınız şu altlarda da bayağı var. Kırmızı kırmızı. Şuralarda parlıyorlar.
Bayağı var. Evet. Oo. Çok var ya. Bayağı var burada. Şimdiden toplasak yarın İstanbul'a döneceğimiz için yarına kadar belki bozulur. O yüzden dursunlar bunlar. Yarın giderken buradan toplayıp götürürüz onları. Bu şekilde biberler de böyle oluşmuş. Bu şeyler akşam sefası her taraf dolu. Bunları biz yoldukça gene de çıkıyor. Tohumları düşüyor devamlı ya. Kendiliğinden sürekli buralar doluyor. Şu da çok azgın bir ağaç. Şu borazan şey mi bir şey diyorlar buna ama adını tam bilmiyorum. Bunda bir sefer öyle küçük bir şey dikmiş, küçük bir fide. Şimdi her tarafa tohum da saçmış. Şurada, şurada, buralar her taraf dolu. Yoluyoruz, gene doluyor buralar. Güzel, görüntüsü çok güzel ama şey yapıyor, çok arı çekiyor bunlar. Şöyle komple bu bahçenin duvarları falan, buralardaki demirleri komple sardı bu üzümler. Çok güzel tadı var bunun. Bunlar Trabzon üzümü diye geçer. Şöyle bunu ağzına atıyorsun. Kabuğu şeydir, çok sert. Bastırdığın zaman hemen o içi geliyor ağzına. Farklı bir aroması da var. İçini yiyorsun, kabuğunu atıyorsun bunu. Çok güzel bir tadı var bunun. 2 hafta falan oldu gelmeyeli buraya. 2 haftadır bahçeyi sulayan bir komşumuz vardı. O da İstanbul'daydı. Kimse olmadığı için şu saksılar falan hep kurumuştu. Bakar mısınız, bunlar buruşmaya başlamıştı. Hepsini suladım. Bunlar hep buruşmaya başlamış. Hepsini suladım. Kendine geldi. Haftaya zaten annemler gelir buraya inşallah. Geldiğini devam ederler düzgün bir şekilde. Arkadaşlar böyle kısa bir vlog çekmek istedim sizlere. Bahçenin son durumuyla alakalı. İyi günler diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.